Herkese selamlar. Serimizin 3. videosunda sizlere deri dikiş tekniğini ve bu dikiş için oluşturacağımız delikleri nasıl düz açacağımızı göstereceğim. Şimdi videomuza başlayalım. Dikeceğimiz yerlerin yuvalarını belirlerken ben kumpas kullanıyorum. Bunun yerine pergel kullanabilirsiniz ya da bir önceki videolarda gösterdiğim gibi bu çakma zımbalarıyla da aslında yeri belirleyebilirsiniz. Öncelikle bu alt tabanı deleceğiz. Ben bunları ilk önce üzerine yapıştıracağım. Bali yardımıyla yapıştıracağım ki daha düz ve güzel bir dikiş elde edebilelim. Burada Bali markası olan yapıştırıcıyı kullanıyoruz. Neden bunu kullanıyoruz? Çünkü deriyle en uyumlusu aslında bu diyebiliriz. Diğer markaları da denedim ama onlarda biraz deriye zarar verme durumu söz konusu oldu. O yüzden eğer bulabiliyorsanız, imkanınız varsa Bali markasını kullanabilirsiniz. Yani buradaki amaç sadece deriye tutunması. O yüzden çok fazla bali sürmenize gerek yok. Evet, bunun biraz kurumasını bekleyeceğiz. Yani bazen bir deri ürünü aldığınızda balinin kokusu aslında sinmiş oluyor. O gelen derinin kokusu değil de balinin kokusu diyebilirim. Evet, şimdi bunun dikim işlemini yapacağız. Şimdi kumpasla ne kadar bir mesafede olacağını ölçelim. Belirleyeceğimiz izler çok önemli. Çünkü eğer düz bir dikiş elde etmek istiyorsak düzgün bir yer belirlememiz gerekiyor. Şimdi delme işleminde yine takoz kullanacağız. Ben şu an kullandığım masa çok fazla ses çıkarttığı için kucağıma alarak bir kütük yardımı üzerinde yapıyorum bunu. Yine size de göstereceğim. Evde hiç olmazsa daha faydalı olabilir alt komşuyu rahatsız etmemek adına. Şimdi delme işleminde dikkat etmemiz gereken püf noktalardan bir tanesi. Eğer 2 kat 3 kat deri kullanıyorsak delme uçlarımız derinin arasında kalabiliyor. Kolay çıkmıyor. Bu yüzden ben şöyle bir bulaşık deterjanı az bir şey batırdığınız anda çok daha rahatlıkla çıktığını göreceksiniz. Şimdi çizgilerin üzerinden takip edeceğiz. Plastik çekiç kullandığım için, yani şöyle diğer normal çekici göstereyim. Bu süreci çok daha hızlı yapıyor. Ama ses oranı çok daha fazla. O yüzden birkaç vurma fazla olsun ama ses az olsun diyorsanız benim gibi plastik çekiç kullanmanızda fayda var.
Şimdi mesela şurada çok ufak bir kayma payı oluyor. Onu da ikili olan zımbayı kullanarak ortadan kaldırabiliyorum aslında. Evet. Gördüğünüz gibi gayet düz bir dikiş işlemini gerçekleştirdik. Şimdi bunu diğer kalıp üzerine yerleştirip diğer parçayı dikeceğiz. Evet, şimdi bu parçanın dikiş işlemini yapacağız. Çünkü buraya oturtturduktan sonra diğer parçayı dikmiş olacağız. Şimdi dikiş işleminin kurallarından bir tanesi, şöyle ben yine önceden eklemiştim. Dikeceğimiz alanın normalde 3 katı ip kullanıyoruz ama dikme payı ve hata payı için onu 4 katı yapmanızda fayda var. Dikiş işleminin altın kurallarından bir tanesi, iğneyi ipliğin içinden geçirerek sabitliyoruz. Bu mumlu iplerde, özellikle kaliteli iplerde oluyor. Ama eğer ipiniz çok kaliteli değilse normal üzerinden bir ince düğüm atarak da, şu deliklerden geçecek şekilde ince düğüm atarak da kullanabilirsiniz. Şimdi iğne uçlarını birbirine sabitleyecek şekilde şöyle tamamen oturtturduk. Dikişte en önemli altın kurallardan bir tanesi, hangi yönde başlıyorsanız dikişe o yönde devam etmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum. Şu an ben üst kısımdan başlıyorum. Şimdi burada şu altta kalan ipi gerdirip diğer iğneyi içinden geçiriyoruz. Sonra geriyoruz. Yine üstten başladık. Eğer şimdi bir sonraki iğneyi alt taraftan geçirirseniz işte o zaman yamuk olan görüntüye sahip oluyorsunuz. Yani yapılan en büyük hatalardan bir tanesi bu. İlk dikişe nereden başladıysanız oradan devam etmeniz gerekiyor ki düzgün bir dikiş elde edesiniz. Daha rahat bir dikişi nasıl yapacağız? Dizlerimizin arasında daha rahat dikmeye devam edebiliriz. Evet, dikeceğimiz yeri şöyle dizimizin arasına koyduktan sonra hiç olmazsa çok daha rahat bir dikiş yapıyorsunuz. Gerdirme işlemlerinde tutmanıza gerek kalmıyor. Yine şurada şu gelen ipin olduğu yer, şunu tutup gerdirme payını hesaplayıp çekiyorsunuz ve gerdiriyorsunuz.
Şimdi dikiş işlemini bitirdik. Son artık şu dikişi kapatma işlemi dediğimiz kısım. Yani son ip şu yukarıda kaldı. Bunu tekrardan şöyle göstereyim. Tekrardan altı alacak şekilde getiriyoruz. Ben bayağı fazla ip harcamışım bu arada. Şimdi gördüğünüz gibi şu aşağıda kalan bir kısım var. Bunu da makasımızla kesiyoruz. Yani çok ciddi bir pay kalmasına gerek yok. Şu kadarı yeterli. Şimdi yakma işlemiyle bunu artık sabitledik. Aslına bakarsanız mumlu ip kullandığımız için iplerin üzerinden ufak bir tur geçip ipi tamamen artık deriye sabitledik. Yani ömürlük bir cüzdana sahibiz. Şimdi alt parça dikim işlemi için yine az önce çok kuruttuk baliyi. Şimdi tekrar üzerinden geçiyorum aynı yerden. Evet, biraz yapıştıktan sonra bunun da delme işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, şimdi kuruma işlemi de bitti. Yine kumpasla deleceğimiz yerleri belirgin bir şekilde çiziyoruz. Şimdi kullandığımız deri ince ve yumuşak bir deri olduğu için kumpasla çizerken katlanmalar oluyor. O yüzden parça parça dikkat ederek düz olması için. Evet, şimdi bu aşamada tamam. Şimdi çakma işlemine geçiyoruz. Şimdi alt kısmı tam düz ayarlayabilmek için üstte pay bırakıyoruz şöyle. Onu yapmak yerine aşağıdan başlayabiliriz. Şöyle hemen göstereyim. Burada dikkat edeceğimiz şey zımbayı biraz bastırmamız gerekiyor. Yoksa vurma aşamasında kayabiliyor. Evet, delme işlemi yine bitti. Şimdi dikim işlemine geçiyoruz.
Evet, alt tarafın dikim işlemi tamamlandı. Şimdi gelelim üst tarafa. Burada tabii çıt çıtımız var. Çıt çıt takım işlemi yapacağız. Öncesinde şöyle bir ayarlayalım. Ne kadar bir pay bırakacağımızı buradan görmüş olacağız. Şimdi çıt çıt işlemi için yuvayı açalım. Evet, çıt çıt için şu üst bölümü oturtturuyoruz. Bu çıt çıt kısmını zaten ekipman kısmını ilk videoda, serinin ilk videosunda göstermiştim. Evet, üst çıt çıtı oturtturduk. Şimdi alt çıt çıt kısmını oturtturacağız. Evet, alt çıt çıt kısmında oturtturmuş olduk. Şöyle. Bunu yine herhangi bir kayma olmaması için buraya yapıştıracağım. Sonrasında üzerinden dikişlerini gerçekleştireceğim. Burada bali ön planda gözükebilir. O yüzden biraz dikkatli sürmek gerekecek. Evet, yine biraz kurumasını bekleyeceğiz. Sonrasında delme işlemini yaptıktan hemen sonra alt tabloyu da oturtturacağız. Evet, kumpas da yine deleceğimiz yer iç kısımda olduğu için biraz iz konusunda sıkıntılı olacak. Ama yine de belirgin. Evet, şimdi delme işlemine geçelim. Üst tarafın da dikişini tamamladık. Bu zamanla zaten esneyecek. Şimdi gelelim diğer kısma. Bunu da yine bali ile yapıştıracağız. Biraz kurumasını bekledikten sonra delme işlemini de yapacağız. Yine işaretimizi biz kumpasla alalım.
Şu ipi, yani önceki ipi gerdiriyoruz. O ipin üzerinden geçmemesini sağlıyor. Daha sonrasında hafifçe çekip gerdirmemiz yeterli. Aynı şekilde gerdirdik. Aradaki boşluğu açıyoruz. Diğer iğne. Yine aynı şekilde boşluk. Diğer iğne ve bir miktar gerdirmemiz ipin oraya tutunması için yeterli. Yani bunu aşağıya ya da arkaya değil, hani direkt şu ipin geldiği yöne doğru gerdirirseniz ipin dikiş yönünün daha düzgün olmasını sağlıyorsunuz. Burada da dikkat ettiğimiz konu o. Yani ipin simetri bir şekilde dümdüz gitmesini istiyorsanız diğer iple aynı şekilde aşağı doğru gerdirmeniz gerekiyor. Hep aynı şekilde. Tabii ip kısayken bunu yapmak biraz daha kolay ama ip uzadığı zaman başlangıç kısmında biraz daha zorluyor sizi ama el alışkanlığından sonra o zorluk biraz daha pratiğe dönüşmüş oluyor. Son kat daha dayanıklı olsun diye bir tur daha dikiş sağlayacağım. Evet, dikiş işlemi de tamamlandı. Evet, aslında cüzdanı tamamen bitirdik demek isterdim ama neyi unuttuk? Kapatmak için bir kulp yapmamız gerekiyordu, onu unuttuk. Şimdi hemen hızlıca onu da yapıyorum. 1,5 santim tam ortası. Şuradan bir delik açarak. Şimdi buradaki sıkıntı tabii şu arkaya da zarar vermemem gerekiyor. Şunu biraz ağzını zedeleyeceğiz ama hatamızın bedeli olacak. Evet, şimdi ilave parçamıza da bir perçin için yuva açıyorum. Aynı şekilde bunun geleceği yuvayı belirleyeceğiz. Yani hiç olmazsa hata yaptığımız zaman telafisinin de olduğunu görmüş olduk. Bu da çıt çıtın geleceği kısmı olacak.
Evet, şimdi cüzdanı masamıza götürelim. Şimdi aslına bakarsanız yine birkaç işlemi daha var. Yani kenar düzeltme işlemlerini henüz yapmadık. Kenar düzeltme işlemleri ve deri bakım kremi dediğimiz kremle aslında onu da şöyle gösterebilirim. Yine şu kanalda bunun yapılışıyla alakalı bir video var. Oradan kontrol edebilirsiniz. Şöyle deri bakım kremi ile derinin gerçek rengini ve üzerinde oluşan çizikleri gideriyoruz. Başlangıç için şu an 3 tane seri olan bu video kalıp çıkarma, dikiş işlemleri gibi bütün kısımları bize gösterdi. Yani evinizde rahatlıkla yapabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Doğayla kalın.